Öğrenciler ilk kez sinemaya gitti. Mutlulukları yüzlerine yansıyan öğrencilerden bazıları ise sinemaya gidecekleri için heyecandan uyuyamadı.
Biz sinemaya gideceğiz. Çok mutluyuz. Dün geceden beri hiç uyumadık.
Gece hiç uyumadık, sabah uyumadık. Çünkü çok mutluyduk sinemaya gitmeye.
Van'ın Saray ilçesinde kullanılmayan bir bina belediye tarafından sinemaya dönüştürüldü. Tadilatın bitmesiyle modern bir görünüme kavuşturulan salonun ilk misafirleri de ilçe yetmiş beş kilometre uzaklıkta bulunan Turanköy mahallesindeki çocuklar oldu. yirmi üç Nisan öncesinde kırsal mahallelerde yaşayan çocuklar evlerinden alınarak hayatlarında ilk kez sinemayla buluşturuldu. Çocuklar öğretmenleri eşliğinde önce Millet Bahçesi'ndeki oyun gruplarında gönüllerince eğlendi. Daha sonra götürüldükleri sinemada Doru isimli animasyon filmini izleyerek unutamayacakları bir gün yaşadı.
Dokuların hızını arttırdığını.